Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir saniye. Lan. Neredeydi lan o? Bir mesaj yazsana. Neyse. Ya. Oraya kapat. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Kimi davet ettim ben anlamadım. Merhabacık deyip başlayalım. Evet, merhaba dedim. Tamam.
Total Space Ranger
Hazırlandı. Ben şuradan karakter seçeyim. Frank mi seçelim? Bilmiyorum ama Frank seçelim bence. Frank. Frank. Frank ne alaka bilmiyorum ama neyse, hadi başlayalım. Tamam. Neyse. Bu arada bugün evde tekim, istediğimi yapabilirim. Aslında istediğimi yapamam da neyse. Siz oraları boş verin. Apiniz geldi, apiniz. Baba Pro. Baba Pro. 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 Ananız. Ananız. Tamamdır. Ananız. O ne? Onanın. Woohoo! Baba proyum, baba proyum, baba proyum. Woohoo, ben kaçar. Oyunu bir tek ben mi oynuyorum ya? Neyse. Bu kadar da havalı olmayalım ha. <laughs> Yıldız oyuncu ve en çok alaşağıcık oldum. Ve 8 kupa kazan anın. Bir anda şey çıkınca korktum. Ben korkak değilim. <laughs> Okey. Name Ongur.
Pehle behle. Yasava ananız o Mortis'i seçtim. Ve başlayalım adamım. Ne diyorum ya? Neyse. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer like atıp abone olursanız daha fazla video çekeceğim. Yani bunu her videoda söylüyorum. Ananı s**tim. Ananızı s**tim. Woohoo! Ananı s**tim. Woohoo! Oh lan. Ananı bacını. Aa! Hop hop hop. Ananın bacının ebenin s**. Woohoo! Kudur kudur kankacığım hemen geldi, geri geldi. Neyse. 10 kupa geldi. Eyvallah. Günlük hediye. 5 tane kredi. Yeni kostüm gelmiş. Neyse hemen başlayalım. Ne seçelim? Bit seçelim, bit. Bit seçelim. Hadi bit seçelim. Woohoo. Uf. No. Of. Tıp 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 tıp. Aa, hadi. 7 saat açılmadı ya. Lan Mortis var. Sikildi. Aha yok. Lan Mortis ebemizi yapacak da. Ben neden ben niye Frank'i seçmedim mal kafam. Ben harbiden mal kafayı. Mortis de burada görmedim sanmayın yani. Ben Mortis'i görmedim sanmayın yani. Ben kaç yıldır Mortis'i tanıyan insanım ya. Hatta en sevdiğim savaşçı bile Mortis diyebilirim yani. Mortis ne bakayım artist. Anladın sen, anladın he, anladın.
Akıllı şok. Ananın. Lan. E bu yukarıdan atıyor. Duvar arkası atıyor bunu. E bu duvar arkası atıyor ya. Sik. Ölmeyin lan siz de mal gibi. Ma Allah Allah. Öl lan. Öl lan. Oğlum bak öl öl. Oy. Bizim takım geri geldi. Siktir ama. Ya siktir. Ya. Tövbe tövbe. Uf. Ben bunu seçince ortalık darma duman oluyor. Sonra yok şu hile yok bu hile diye kafama toplanmayın. Tamam mı mallar? Neyse. Hadi. Ay oldum buradan ya. Ben de takımdan ayrılıyorum. <laughs> Ay, anladın sen, anladın ne? O da da. Hmm. Wow, wow, wow. Gugaga. Gugaga. Oldum lan. O Gugaga lan. O Gugaga gücü lan. Sik. Ne diyorum ben ya? Lan. Öl lan. E bu bombelerle bombe ananı bunlar olmamış. Ben bombe peşindeyim hala ya. Oğlum şu CR7 bilmem ne çocuğunun karakteri o güçlü karakter ya. E bu niye kimseyi öldüremiyor, mal gibi kaçıyor ya. Öl lan. Mal öldü. Bir tane Türk var. Düşman. Türk düşman. Türklere düşman mıyız biz? Mal mıyız biz?
Geçmiş olsun dilerim. <gasps> Ananız. Kaç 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 kaç. Oh. Oh, anan. Ben en çok ölen kişi oldum. Ama neyse. Neyse. Şundan bir tane efsanevi çıksa ne olur ya. Beni almadılar. Ne? He. O kadar. Biz şimdi şey değil miyiz ya? Dörtlü değil. Kulüp. Kulüp neden bir kişilik yapmışım ben mami? Kulüp arayacağım. Sevgili. Ara. Wow, bir sürü çıktı. Wow. Oo, katıl katıl. Wow. Bunu bulalım. Bunu bulalım. Bunu bulalım. Haberler bana ne? Gelen kutusu boş. Haberlerde bir şey varmış. Bana ne? Oha, bayağı gelmiş. Ne? Kudur kudur. Korot korot. Korot. Ne seçelim, hemen seçelim. Dynamike. Dynamike'la ben çok iyi oynuyorum. Dynamike'la her yeri bombalarsam bunların işleri biter. Dermiş. Neyse. Bunları öldüreceğim. Bak böyle sınırsız patlatabiliyorum. Orada kaldı. Zor patlayacağım. Ben de onu öldürdüm. Bu ne? Ananı.
Ölme amına koyarım. Anne 2 1. Şimdi ölebilirsin. Ben doğduktan sonra ölebilirsin. Başka ben öldükten sonra sen ölürsen ananı severim. Senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı. Bu videoyu çok sevdik ya. Sarı dolar mı? Sarı dolar yiyeceğiz ya. Sarı dolar mı? Ve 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 canım. Ehehehe. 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 El Primo öl, El Primo. Öldü Miro. Wow. Seni öldüreceğim. Öleceksin. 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 Hem de öyle bir öleceksin ki. Aklın beynin şaşıracak. Buraya mı saklandım lan? Beç. Wow. Lan bu El Primo değiş. Lan El Primo'na, Poco'na. Neyse. Ama yine de yendik yani. Ya. Ben bir tuvalete gidip geldim. Geldim. Oh wow.
I could do this if I wanted to.
Bir oyun daha. Baba Piro'cu.
Okay, challenge
Sen mi seçsem ne seçsem bilmiyorum. Ne seçiyorum? Hadi Brock Box seçelim hadi. Box seçelim. Yine bir şey var. 100 tane şey. Grif için. Ne? Ne? Süper Ender Savaşçı. Ha. Tamam. Neyse. Baba Pro hazır. Oo.
O bu karakter de güzelmiş ha. Bayağı da uzağa fırlatıyor ha. Allah Allah. Bak sen de sus. Anneanne bacı. Lan kedi. Ne yapıyorsun lan? Kedi. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun lan? Neyse. Şunu patlat ya. Mal. Mal türü.